Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Kasım Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün arkadaşlar Borsa İstanbul'da güne negatif başlamıştık ama gün sonu olduğunda BIST %0.28'lik bir yükseliş vardı. Ve 10.729 seviyesinde endeks günü noktaladı. İşlem hacmi yaklaşık 125 milyar TL oldu arkadaşlar. Bugün de borsamızda pozitif bir açılış bekleniyor. Dün banka hisseleri ortalama %0.52 alıcılı tamamladı. Yine sanayi ve holdinglerde yükseliş vardı. Sanayilerde %0.12, holdinglerde de %0.64'lük bir yükseliş vardı. Dün en fazla madencilik tarafında yükseliş oldu. Madencilik hisseleri %3 artıda günü kapattı. Çimento tarafında düşüş vardı. Çimento hisseleri %1.17 düştü. Ulaştırmada da %0.77'lik bir kayıp vardı. Dün BIST 30 tarafında en çok artan hisselerde Kozal hissesi var, Destek Finans var ve Anadolu Efes var arkadaşlar. En fazla düşenlerde de TAV Havalimanları, Ereğli ve gübre fabrikaları en fazla düşen hisseler olmuş. Dün akşam paylaşılan şirket haberlerinde Makin Makina yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz hassas döküm alanında yurt içi bir müşterisinden 2 milyon 743 bin euro tutarında yeni bir sipariş almış olup siparişe konu ürünlerin 2026 yılı Temmuz ayına kadar teslim edilmesi planlanmaktadır. Yeni işinde ciroya etkisinin olumlu olacağı düşünüldüğü haberde belirtilmiş. Yine Blume Metal Kimya'nın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Şirket dün SPK'ya başvuru yapmışlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 270 milyondan 850 milyona çıkacak. SPK başvuru tarihi de 18 Kasım 2025. Dün Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ABD'de Beyaz Saray'da Trump'ı ziyaret etti. Burada Suudi Arabistan'ın ABD'ye yönelik mevcut 600 milyar dolarlık yatırımının 1 trilyon dolara çıkarılabileceğini söyledi Selman ve Veliaht Prens imzaladıkları anlaşmaların teknoloji, yapay zeka, malzeme, mıknatıslar ve benzeri birçok alanda yatırım fırsatı oluşacağını dikkat çekmiş. Bu sabah dolar 42 TL 36 kuruş seviyesinden işlem görüyor.
Yine Brent petrol 64.30 dolar, ons altında 4074 dolar seviyesinde yatay işlem görüyor. Bugün yurt içi tarafta önemli bir makro veri beklenmiyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Türkiye iki ayrı önemli konağa ev sahipliği yapacak. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski geliyor ve ABD'nin Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff da bugün Türkiye'yi ziyaret edecekmiş arkadaşlar. Açıklanan verilerde Türkiye İstatistik Kurumu 2025 yılı 3. çeyrek verilerine göre mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %8,5 seviyesinde gerçekleşmiş. Morgan Stanley, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını sürdürmesini ve politika faizini kademeli olarak 2026 sonuna kadar %27'ye düşürmesini bekliyormuş. 2027 sonuna kadar da %21'e düşürmesini bekliyormuş. Yani 2026 sonu %27, 2027 sonunda %21 bu şekilde bekliyorlarmış. Yine kurum Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Aralık ayında politika faizini 100 baz puan düşürerek %38,5'a çekmesini bekliyormuş. Enflasyonun gelecek yıl sonunda %21, 2027'de de %17 seviyesinde olacağını kurum öngörüyormuş. Ekonomistlere göre artan büyüme ivmesi nedeniyle enflasyondaki düşüş süreci 2027'de yavaşlayacak. Ancak enflasyonun genel olarak düşüş eğiliminde kalması muhtemel diye bir açıklamada bulunmuşlar. Ekim ayı konut fiyatları ile ilgili de bir önceki yılın aynı ayına göre nominal olarak %31.6 oranda artmasına rağmen reel fiyat kaybı ise %1 ile 21. ayda reel kayba sebep olmuş arkadaşlar. Dün yapılan işlemlerle alakalı da bazı rakamları sizlerle paylaşacağım. Sonra sizlerle bilanço paylaşacağım arkadaşlar. Dün borsamızda 14 hisse tavan oldu. En fazla yükselenlerde Kuyaş Yatırım AŞ %10 yükseldi. Yine %9.9 yükselen hisseler şöyle: Bosch Fren Sistemleri, Gersan Elektrik, Altın Kılıç Gıda, Baltacılar Baltacılık, Makina Takım, Gıpta Ofis, Tümosan Motor, Casa Emtia, Sanel Mühendislik, İhlas Holding, Barem Ambalaj, Erciyes Çelik Boru, Ufuk Yatırım, Kiler Holding %9.9 yükselmiş. Hürriyet Gazetecilik'te %9.8 yükselmiş arkadaşlar.
Dün HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 288 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden en fazla alınanlarda Koç Holding var. Net alış 95 milyon TL oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 21 milyon TL. Türkiye Garanti Bankası'nda 9.9 milyon TL. Akbank hissesinde 8.7 milyon. Enka İnşaat'ta da 6.6 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri de 152 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden en fazla alınanlarda Türk Hava Yolları net alış 155 milyon TL oldu. Koç Holding'de net alış 103 milyon TL. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de 100 milyon TL. Aselsan'da 76 milyon. TR Anadolu Metal Madencilik'te de 65 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Şimdi Koza altında arkadaşlar, yani Kozal hissesinde %55'lik bir yükseliş varmış son bir ayda. Bu hissede ciddi anlamda bir yükseliş var ama açığa satışlarda da neredeyse zirvede ise. Dün en fazla açığa satış yapılan hisse Türk Altın İşletmeleri yani Kozal olmuş. Açığa satış işlem hacmi 3 milyar 450 milyon TL oldu. Özellikle isim değişikliğinden sonra hisse bayağı bir primlendi arkadaşlar. Şimdi burada Akbank hissesinde açığa satış işlem hacmi 2 milyar 139 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde açığa satış işlem hacmi 1 milyar 921 milyon. Aselsan'da 1 milyar 901 milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde 1 milyar 851 milyon. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 1.4 milyar. Koç Holding'de 1 milyar. Emlak Konut Gayrimenkul'de yine 1 milyar TL. Türkiye Garanti Bankası'nda 986 milyon. Tüpraş'ta da 834 milyon TL. Burada özellikle Kozal dikkat çekici arkadaşlar. Hem açığa satış işlem hacmi oldukça fazla ve hissede son bir ayda güzel bir getiri sağlamış yatırımcılarına. Dün para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST 100'de nette para girişi vardı. Net para girişi 973 milyon TL oldu. BIST 30'da net para girişi 2 milyar 95 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise net para girişi 275 milyon TL oldu. Dün en fazla para çıkışının olduğu hisseleri önce sizlerle paylaşacağım. En fazla Aselsan'da para çıkışı olmuş. Net para çıkışı 518 milyon TL oldu. Türkiye Vakıflar Bankası'nda net para çıkışı 358 milyon TL. Pegasus'ta 252 milyon.
Destek Finans Factoring'de 246 milyon TL, Türk Hava Yolları'nda 233 milyon, MIA Teknoloji'de 185 milyon, Türk Telekomünikasyon AŞ'de 146 milyon, Sümer Varlık Yönetimi'nde 133 milyon, Akbank hissesinde 130 milyon, Işıklar Enerji'de de 114 milyon TL net para çıkışı olmuş. Dün en fazla para girişinin olduğu hisselerde de Ereğli Demirçelik arkadaşlar. Ereğli Demirçelik'te net para girişi 1 milyar 100 milyon TL oldu. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de net para girişi 823 milyon. Türk Altın İşletmelerinde yani Kozal'da net para girişi 881 milyon TL oldu. Tüpraş'ta 330 milyon TL, Peker Gayrimenkul'de 323 milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde net para girişi 281 milyon TL. Yine Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 253 milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda 210 milyon, Sasa Polyester'de 173 milyon, Adese Gayrimenkul'de de net para girişi 153 milyon TL oldu. Dün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri 1 milyar 590 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı dün netli satıştaydı. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda Destek Finans Factoring var. Net alış 165 milyon TL oldu. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış 127 milyon TL. Türk Telekomünikasyon AŞ'de 114 milyon TL. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net alış 86 milyon ve Enka İnşaat'ta da 84 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Dün BOFA üzerinden nette en fazla satılan hisselerde de Türkiye Vakıflar Bankası var. Net satış 335 milyon TL oldu. Aselsan'da net satış 318 milyon TL. Pegasus'ta 197 milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de net satış 154 milyon TL. MIA Teknoloji'de 123 milyon. Turkcell'de 112 milyon. Peker Gayrimenkul'de 70 milyon. Gübre fabrikalarında da 65 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Şimdi dün arkadaşlar, dün akşam saat 18.30'da VBT yazılımla alakalı bir haber paylaşıldı. Ortaklık aleyhine dava açılması veya davaya ilişkin gelişmeler. Burada bedelli sermaye artırımı başvurusuna itiraz davası hakkında arkadaşlar. Şimdi açıklama şöyle. Şirketimiz VBT Yazılım AŞ'nin bedelli sermaye artırımı yapılmasına ilişkin olarak almış olduğu 24 Eylül 2025 tarih ve 3 sayılı yönetim kurulu kararının iptali ve Bedelli sermaye artırımına ilişkin işlemlerin tedbiren durdurulması istemi ile İstanbul Anadolu 9. Asliye Ticaret Mahkemesi'nin sayılı dosyası üzerinden dava açılmıştır. Mahkeme 14.11.2025 tarihli ara kararı ile davacı tarafın ihtiyati tedbir isteminin kabulü ile şirketimizin sermaye artırımına ilişkin 24 Eylül 2025 tarihli yönetim kurulu kararının icrasının tedbiren durdurulmasına bir hafta içerisinde de itiraz kanun yolu açık olmak üzere karar vermiştir arkadaşlar. Şirketimizi kanuni süreci içinde bu karara itiraz edecekmiş. Yani şu anda bedelli süreci ile ilgili mahkemeden böyle bir durdurma kararı verilmiş arkadaşlar. Evet, bu haber VBT yazılımıyla alakalı dün saat 18.30'da paylaşıldı. Şimdi sizlerle paylaşma fırsatı bulamadığım bilançolarda Anadolu Grup Holding'in finansallarını sizlerle paylaşacağım. Burada konsolide rakamları sizlere aktaracağım. Anadolu Grup Holding'de bu bilançoda 3 milyar 444 milyon TL net kar var. Burada tabi esas faaliyet karı 12.7 milyar. Esas faaliyet karı çok daha iyi. Net kar 3.4 milyar. Burada finansman gideri fazla arkadaşlar. Finansman gideri 12.2 milyarlık bir finansman gideri var. 2025 9 ayda bu şirketin finansman gideri 35.8 milyar. 2025 9 aydaki esas faaliyet karı 14.4 milyar. 2025 9 aydaki net karı da 4.5 milyar TL. Anadolu Grup Holding'in ödenmiş sermayesi 2 milyar 435 milyon. Çeyreklik net karı 3.4 milyar. Tabii bir miktar toparlanma var net karda. Bir önceki bilançoda net kar 427 milyon. Ondan önce 579 milyon. Ondan önce ise 4.6 milyar net zarar vardı. Son 4 bilançoda en iyi net karını açıklamış. 3.4 milyar net kar. Yıllıkta ama 60 milyon net zararı var. Net borcu 72.6 milyar net borcu var. Yıllık FAVÖ 50.3 milyar arkadaşlar. Net borcun FAVÖ oranı 1'in biraz üzerinde. Çeyreklik FAVÖ de 26 milyar. FAVÖ'nde de bir miktar toparlanma var. Şimdi burada toplam borcu 348 milyar toplam borcu var. Öz kaynakları ise 109 milyar. Öz kaynağının oldukça üzerinde bir toplam borcu var. Öz kaynağı bir önceki bilançoya göre yaklaşık 9 milyar artırmış. Ama borçlu biraz şey arkadaşlar fazla. Yani toplam borcu öz kaynağın üzerinde. Kar bakımından bir toparlanma var ama Anadolu Grup Holding geçmişte daha iyi net kar açıkladığı zamanlar var. 2022'nin son çeyreğinde 12 milyar net karı vardı. Yine 2023'ün 3. çeyreğinde 10 milyar net karı vardı. Bu bilançoda 3.4 milyar net karı var. Şimdi bu şirketin piyasa değeri, defter değeri oranı 0.60. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine bilançolarda emlak konut gayrimenkulün finansallarında konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Emlak konut gayrimenkulde de 193 milyon kar var arkadaşlar. Net kar 193 milyon. Esas faaliyette 3.3 milyar kar var ama nette 193 milyon kar var. Burada da yine finansman gideri 3.4 milyar finansman gideri var. 9 aydaki finansman gideri 7.7 milyar. Emlak konut gayrimenkulün de ödenmiş sermayesi 3.8 milyar. Çeyreklik bazda 193 milyon düşük bir net karı var. Bundan önceki bilançoda net karı 5.2 milyardı. Ondan önceki bilançoda 2.8 milyar net kar. Ondan önce ise 8.7 milyar net karı vardı. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 17.8 milyar net karı var. Net borcu 48 milyar. Net borcunda da ciddi anlamda bir artış var. Bir önceki bilançoda net borcu 13.9 milyardı. Bu bilançoda 48 milyar net borcu var. Yıllık FAVÖ 14.2 milyar. Çeyreklik FAVÖ 1.9 milyar. Yani borçluluğu FAVÖ'ne göre biraz fazla arkadaşlar. Yine toplam borcu 146 milyar. Bir önceki bilançoda toplam borcu 101 milyardı. Toplam borcunda da bir artış var. Ve toplam borcu öz kaynağın üzerinde. Toplam borcu 146 milyar. Öz kaynakları ise 129 milyar. Öz kaynağını bir önceki bilançoya göre 9 milyar kadar artırmış ve rekor seviyeye çıkarmış. Bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesi. Bir bilanço döneminde 9 milyar öz kaynağında artış var. Piyasa değeri, defter değeri oranı 0.56, fiyat kazanç oranı 4.07. Yıllık karı iyi olduğu için FK'sı oldukça iyi. Yine PDDD'si de çok iyi arkadaşlar. 0.56 öz kaynak artışı şirketin çok iyi. Sadece burada borçluluk yapısı biraz kazancına göre fazla ve son dönemlere göre düşük bir net karı var. Yani son 2, 4, 6, son 7 bilançonun en düşük net karını bu bilanço döneminde açıklamış arkadaşlar ama yıllık FAVÖ de güzel. Yıllık net karı güzel, öz kaynak artışı güzel ve PDDD'si ve FK'sı oldukça iyi gözüküyor Emlak Konut Gayrimenkul'ün. Yine Altınay Savunma'nın finansallarını sizlerle paylaşacağım. Altınay Savunma'da da konsolide rakamları sizlere aktaracağım. Altınay Savunma'nın zararı var arkadaşlar. 45 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 96 milyon kar var. Burada finansman gideri 104 milyon TL olmuş. 9 aydaki finansman gideri de 306 milyon TL. Altınay Savunma'nın ödenmiş sermayesi 235 milyon TL.
Şimdi son iki bilançoda zarar açıklıyor. Bir önceki bilançoda da 114 milyon net zarar. Ondan önce 62 milyon net kar. Ondan önce de 143 milyon net karı varmış. Yıllıkta net karı 225 milyon TL. Net borcu 1.1 milyar. FAVÖK yıllıkta 687 milyon. Çeyreklik FAVÖK'ü 163 milyon. Yani birin üzerinde bir net borç FAVÖK oranı var. Toplam borcu 4.3 milyar. Öz kaynakları da 4.3 milyar. Öz kaynağı kadar da toplam borcu var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 3 milyar 32 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 320 milyon TL'ye kadar öz kaynağını artırmış. Öz kaynağı rekor seviyede. Bu zamana kadarki en yüksek öz kaynak seviyesi. Fiyat kazanç oranı 66. FK'sı 66. Piyasa değeri, defter değeri oranı da 3.42'ymiş arkadaşlar. PDD'si 3.42, FK'sı 66. Altınay Savunma'nın finansalları sizlerle paylaşacağım. Son bilanço olsun. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.